Merhaba sevgili Filtresiz Bilgi takipçileri, merhaba sevgili Bilgi Sebili takipçileri. Sevgili arkadaşlar, bildiğiniz gibi Bilgi Sebili kanalımızdaki videoları Filtresiz Bilgi kanalına taşıyoruz ve yeni paylaşımlarımızı da Filtresiz Bilgi kanalımızda yapmaya devam ediyoruz. Ve devam edeceğiz arkadaşlar. Bilgi Sebili'ne ne oldu derseniz bilmeyenler için Bilgi Sebili kanalımızda son yayınladığım iki videoda açıklama bölümünde ve videoda neden Filtresiz Bilgi'ye geçiş yaptığımızın açıklamasını bulabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, yine kullanıcı dostu videolarla, inceleme videolarıyla, eğitici videolarla devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz Acura'nın AC-8090 kodlu koldan tansiyon ölçer, tansiyon ölçüm cihazı. Sevgili arkadaşlar, paket içeriğini açıp hemen incelemeye başlayalım. Paket içeriğinden bir adet taşıma çantası, koldan tansiyon ölçeri ve tansiyon cihazının kendisiyle birlikte bir de kullanıcı kılavuzu bulunmakta sevgili arkadaşlar. Şöyle mavi renkli, aslında bunu siyah yapsalarmış güzel olurmuş. Mavi renkli bir taşıma çantası bulunmakta. Şöyle ipli ürünü içerisine koyup yanınızda seyahatlerinizde taşıyabilmeniz için kutudan bağımsız olarak. Ürünümüzü şöyle tanıtayım sevgili arkadaşlar. Arkasında görmüş olduğunuz gibi bu piller kendi kutusundan çıkıyor sevgili arkadaşlar. 4 adet AA pil sevgili arkadaşlar. Bunu cihazımızın arka kısmındaki pil yatağına şu şekilde yerleştiriyoruz. Bakın pil yatağı şu şekilde geliyor. Bu şekilde açıyorsunuz ve pilleri yerleştiriyorsunuz. Bu piller kaliteli piller değil arkadaşlar. Bunlardan derhal kurtulmaya bakın. Bunlar akacak belli. Hemen yeni pil alın. 4 adet kaliteli, markalı, güvenilir pillerden alıp takın, cihazınıza zarar vermesin. Taktıktan sonra pillerimizi şu şekilde açma kapatma butonuna bastığımızda, daha doğrusu set butonuna bastığımızda doğrudan ekran ışığı yanıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi yıl 2024 gösteriyor. Mem tuşuna bastığınızda bir üste geçiyor. 2024 yapıyor. Sete bastığınızda 2025'i kabul ediyorsunuz. Sol taraftaki ayı gösteriyor. Sağ taraftaki günü gösteriyor. Kaçıncı ayda olduğumuzu seçiyoruz. Ve ayın hangi gününde olduğumuzu seçiyoruz. Yani 5. ayın 4'ü gibi düşünün. Tamam dediğimizde burada saat tipini seçmenizi istiyor. 12'lik saat şeklinde mi, 24 saat şeklinde mi? Biz burada 24'ü seçtiğimizde saat ayarımız 24 saate göre oluyor. Şimdi saat ayarlıyoruz sevgili arkadaşlar. Saat ayarlamak için yine aynı şekilde bakın 14, 18, 20 gibi saati buradan değiştirebiliyoruz. Şimdi normal güncel saatimizi ayarlayalım. Şu anda saatimiz 13.30.
Basılı tuttuğunuzda da seri bir şekilde hareket ediyor. Buradan da saatimizi ayarlamış olduk sevgili arkadaşlar. Saatimiz 13.30. Set dediğimizde ekran komple kapanıyor. Görmüş olduğunuz gibi ekran aydınlatması bulunmakta. Ürün şu şekilde ebat olarak gözünüzde canlandırabilmek için bir TV kumandasıyla kıyaslayalım. Şöyle ebatlarını ve şöyle yandan görünüşü de bu şekilde. Arkadaşlar bu ürünü hem pilleri sökerek USB Type-C ile de kullanabiliyorsunuz. USB Type-C dediğimiz nedir? USB Type-C bizim cep telefonlarını şarj etmek için kullandığımız kablodur sevgili arkadaşlar. Şu kablo, bununla ürünü doğrudan elektrikle kullanabilirsiniz. Yani bir şarj cihazı kullanarak bilgisayar üzerinden de, bilgisayar üzerindeki bir USB üzerinden de kullanabilirsiniz. Şimdi sevgili arkadaşlar, ürünün nasıl çalıştığı ile ilgili şu şekilde ışığımızı açalım yine. Şu kısım sevgili arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz kısım, bakın şu taraf boş. Şurası şöyle. Şu boş kısım üste denk gelecek. Kolun üst tarafına, pazu kısmına. Ve daha sonra şöyle cırtla kapatıyoruz. Şu kısım kolumuzun iç kısmına denk gelecek. Şimdi ben hareketli bir durumdayım. Tansiyon muhtemelen saçma sapan bir şey çıkacak ama yine de denemek amaçlı şöyle göstermek istiyorum. Start stop tuşuna bastığımızda ürün çalışmaya başlıyor. Bu arada ürün sesli bir ürün değil sevgili arkadaşlar. Yani konuşan bir ürün değil. Sadece tansiyon ölçüyor ve iki farklı kişinin tansiyon bilgilerini tutuyor. Evet. Şimdi ölçümü yapıyor sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saçma sapan bir tansiyon çıktı. Yani 15'e 99 gibi. Normalde hani 12'ye 7, 11'e 6, 11'e 7 gibi tansiyonlar. Daha doğrusu bunu yaşınıza, cinsiyetinize göre internette yine Bilgi Sebili kanalımızda, bilgisebili.com web sitemizde bununla ilgili ben bir tablo paylaşmıştım sevgili arkadaşlar. Bilgisebili.com'dan yaşa göre, cinsiyete göre tansiyonunuzun kaç olmasıyla ilgili bir açıklama var orada. Dilerseniz onu okuyabilirsiniz. Şimdi manşonu nereye takıyoruz? Şu yan kısımda görmüş olduğunuz bu bölmeye tam oturmasını sağlıyoruz sevgili arkadaşlar. Daha sonra da az önce bahsettiğim gibi şu boş kısım pazu kısmına denk gelecek şekilde, şu kısımda kolumuzun iç kısmına denk gelecek şekilde şuraya cırtla sabitledikten sonra start stop butonuna basıyoruz.
Sevgili arkadaşlar, ekrandaki özellikler, daha doğrusu göstergeler neyi işaret ediyor ya da zaman zaman hata kodları çıkacaktır. Özellikle de pille ilgili. Şu sol üst kısımda pil göstergesi bulunmakta. Şu en üstte solda. Bunun sağlıklı ölçüm yapabilmesi için pillerin mutlaka dolu olması gerekiyor. Yani 3 kademe gösteriyor burada. Tek kademeye düştüğünde mutlaka pilleri değiştirin arkadaşlar. Yani doğru ölçüm yapabilmesi için. Şurada basınç seviyesini gösteriyor. Yani ne kadar hava bastığını gösteriyor. Ve şu kısımda bir cetvel bulunmakta sevgili arkadaşlar. Bu kalp atımını yakalama metodu. Bu manuel tansiyon aleti kullanan arkadaşlar ne demek istediğimi anlayacaklardır. Yüksek tansiyondan düşük tansiyona doğru nereden nereye ölçüm yaptığını gösteren bir cetvel var burada sevgili arkadaşlar. WHO bu buradaki etiket Dünya Sağlık Örgütü'nün uygun gördüğü cihazlardan biri olduğunu gösteriyor sevgili arkadaşlar. Burada da bakın memory tuşuna bastıkça 3. 4. 5. 6. gibi tansiyonların hafızadaki ölçümlerini gösteriyor. Şu yüksek tansiyon, şu düşük tansiyon sevgili arkadaşlar. Sanırım görünüyordur. Şu alt kısımda da nabzı gösteriyor. Saat ve tarihi nasıl ayarladığımızı videonun başında anlatmıştık. Ölçü birimini gösteriyor. İşte şu üst kısımda da bu tansiyonların hangi tarih ve saatte ölçüldüğünü gösteren bilgiler bulunmakta sevgili filtresiz bilgi takipçileri. Şimdi cihazda bazen hatalar, yani ekranda error bilgileri olabilir. Kullanıcı kitapçığını açın sevgili arkadaşlar. Bakın burada bir tablo var. Bu arızalarla ilgili ne yapılması gerektiğini ya da neden kaynaklandığını gösteren bilgilendirme tablosu bulunmakta. Şuradan size birkaç örnek göstermek istiyorum. Işığı kapatalım, daha net olacaktır sanırım. Şöyle. Mesela error 1, sensör anormalisi, nabız ve tansiyon okunamaması, manşon çok gevşek uyarısı, kol sıvanmamış uyarısı gibi error 2, error 3, error 5, pardon 2, 1, 2, 3'ü atlamış arkadaşlar. 4 ve 5 demiş, 6 ve 7 demiş. Burada ekranda görünen arızayla ilgili açıklamalar bulunmakta. Bu kitapçığı atmayın. Ekranda hangi arızayı görüyorsanız karşılığına bakın ve ürünü bu şekilde düzeltmeye çalışın sevgili arkadaşlar. Mesela az önce bahsettiğim piller boş uyarısı mesela. Son tek çizgide pili gösteriyorsa mutlaka değiştirin. Bir de ürünü arkadaşlar temizlemek istediğinizde bir ıslak mendille temizleyin. Sakın bunu su altında yıkamaya kalkışmayın. Hele ki şu manşonu falan kesinlikle suya daldırmayın. Hani bazen hijyen takıntınız tutuyor. Bunu tutup da işte sıcak suyla yıkamak gibi bir şeye girmeyin arkadaşlar. Çünkü bunun içerisindeki diyafram sıcak sudan ya da işte çamaşır suyu ya da deterjan gibi ürünlerden çabucak bozulabilecek bir ürün. O yüzden sağlıklı ölçüm yapmak istiyorsanız bu ürünü de yine bir ıslak mendille ya da bir hafif nemli bezle silebilirsiniz. Ama yıkamaya kalkışmayın sevgili arkadaşlar. Ben anlıyorum. Çünkü böyle tanıdıklarım var. Örneğin eve bir misafirimiz geliyor ve tansiyonum mu düştü, işte bir tansiyon aletiniz varsa bir tansiyonuma bakabilir miyiz gibi bir ricada bulunduktan sonra Tabi bu doğrudan insan teniyle temaslı bir ürün olduğu için hijyen takıntısı olan insanlar istemeye istemeye bu ürünle tansiyonunu hastanın ölçüyor ve daha sonrasında bunu yıkamaya kalkışıyor. Yıkamayın arkadaşlar. Temiz bir bezle silin. Alkol falan da kullanmayın. Yani alkollü temizleyiciler de bu ürüne zarar verecektir. Bilginize, gerisi size kalmış tabii ki. Evet arkadaşlar, ürün bu. İki kişilik kayıt yapmakta. Şurada bakın birinci kullanıcıyı göstermekte. Şurada da ikinci kullanıcıyı göstermekte. Ürün kapalıyken şöyle göstereyim. Set tuşuna bastığınızda bakın ikinci kişiyi gösteriyor. Tekrar bastığınızda birinci kişiyi gösteriyor. İkinci kişiye tuşlayıp mem tuşuna, yani hafıza tuşuna bastığınızda ikinci kişiden ölçüm yaptıysanız onları burada gösteriyor. Şu anda ikinci kişiden ölçüm yapılmadığı için bu cihazda yok. Ekran aydınlatmalı olması güzel bir özellik. Daha rahat okunabiliyor ekran. Aynı zamanda ürünün tabii sesli olmasını da isterdim ama bu üründe yok maalesef sesli tansiyon okuma. Benim aynı markanın bilekten ölçer bir tansiyon aletimiz var. O tansiyon aleti sesli olarak da okuyor sevgili arkadaşlar. Evet, ürün bu şekilde. Ürünü almak isteyen, kullanmak isteyen ya da ürünle ilgili tereddütleri olan arkadaşlar için faydalı bir video olduğunu düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz bu tip ürünleri alıp deneme şansımız olmuyor. Ancak videolarda, tanıtıcı içeriklerde bunları görebiliyoruz. Bunun da faydalı olduğuna inanıyorum sevgili arkadaşlar. Ürünün ekrandaki diğer özellikleri de bakın şu bölümü durdurarak hangi bölümün ne işe yaradığını da buradan görebilirsiniz arkadaşlar. İşte büyük tansiyon, küçük tansiyon, nabız, işte basınçla ilgili bölüm, tarihle ilgili bölümler az önce bahsettiklerim sevgili arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen Filtresiz Bilgi kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Herkese sağlıklı, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.